Hocam, zayıflama iğneleri kalbi nasıl etkiler?
Son zamanlarda herkes zayıflama iğnelerini yani G L P bir ilaçlarını konuşuyor. Ama asıl merak edilen şu, bu ilaçlar sadece kilo mu verdiriyor yoksa kalbi de etkiliyor mu? Öncelikle en önemli etkisi, kilo verdikçe kalbin yükü azalıyor. Bu bile tansiyonu, şekeri, kolesterolü olumlu etkileyebiliyor. Son yapılan çalışmalar G L P bir ilaçlarının sadece kilo verdirip şekeri düşürmediğini, aynı zamanda kalp krizi ve inme riskini de azalttığını gösteriyor. Damar iltihabını düşürüyor, yağlanmayı azaltıyor, kalbin pompa gücünü rahatlatıyor. Yani kalbe hem direkt hem dolaylı koruma sağlıyor. Peki risk yok mu? Var. Mide bulantısı, sıvı kaybı ve nadiren kalp hızında hafif artış. Kalp hastalığı olanların mutlaka doktor kontrolünde kullanması gerekiyor. Kısacası G L P bir iğneleri sadece zayıflatmıyor, kalp sağlığını da olumlu etkileyebiliyor. Ama mutlaka doktorunuza danışarak kullanıyoruz.